yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir'i sizlere yorumlayacağız. Antalya programı ile alakalı yorumlarımızı ve şablonlarımızı, yarış günü WhatsApp üyelerimize paylaşacağız. Henüz WhatsApp listemize katılmayanlar, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip bilgi alabilirler. Ayrıca WhatsApp hattımızdan yarışlar ile alakalı sorularınızı da bize iletebilirsiniz. İzmir programında altı koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda süratli bir başlangıç olabilir. üç numaralı Demiryumak, idman durumu mükemmel olan bir isim. Son yarışında liderliği aldı fakat düzlükte fazla direnemedi. Bugün ısrarla liderliği istese de alamaz. Çünkü Balperisi gibi çok süratli bir isim var, Deryadil'de çok süratli bir isim olup liderliği almak için öne gelecektir. Bu atların yarışı erken süratlendireceğini söyleyebiliriz. Eğer Demiryumak bunların arkasında sabırlı bir şekilde beklerse, kazanma şansı artacaktır. Bugün iyi idman durumuna istinaden ilk sıradan yazalım. yedi numaralı Tamari ve bir numaralı Arslan Prenses, bu şartlarda çok koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Süratli tempoda dokuz numaralı Kolega'da etkili olabilir. Ayrıca Kolega'nın ıslak pistte de çok koşacağını belirtelim. Sonlarda çok sert gelecektir. Formunu bulan beş numaralı Gülfidan ve Nevzat idaresindeki on bir numaralı Bağlarbaşı ise buranın olmazsa olmazlarıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, yedi, bir, dokuz, beş, on bir şeklinde oldu. İkinci ayak. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. üç numaralı Lady Miram muhtemelen liderliği alacaktır. Blue Jasmine de hafif süratli bir isimdir. Fakat Blue Jasmine, kazandığı yarışta öndeki atları yakın takip edip etkili düzlük sprinti yapmıştı. Israrla liderliği isteyeceğini düşünmüyoruz. Bu da Lady Miram'ın işine gelecektir. Zaten kazanma yüzdesi çok yüksek olan Lady Miram, bu şartlarda çıktığı gibi bitirebilir. Yeterli binicisi iyi idare etsin. iki numaralı Anna Henry de, ağır tempolarda da çok güçlü sprinti atabilen nadir İngilizlerden biridir. Sağı solu belli olmadığı için inişli çıkışlı grafik sergiliyor. Bugün ağır tempo olacak fakat bu grupta bu ismi kesinlikle ihmal edemeyiz.
dört numaralı Son Sevim, hayatının en iyi durumuna ulaşmışken bugün de yazılmalıdır. Grupta sert rakipleri olsa da kazanabilir. İhmal etmeyelim. yedi numaralı She is the Show, Ankara'dan formda geliyor. İzmir'de de iyi yarışları vardı. Bu pistte bu rakipler yanında kazanması normal sonuç olur. Son olarak sigorta amaçlı bir numaralı Blue Jasmine kuponlara yazalım. Canı istediği zaman son metrelere kadar birincilik mücadelesinde kalıyor. Dışarıda bırakmak biraz riskli olur. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, iki, dört, yedi, bir şeklinde oldu. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Üçüncü ayak. Bu koşuda birkaç süratli isim var. üç numaralı Big Sedler mutlaka liderliği istiyor. beş numaralı oğlum Fırat'ın da liderliği istediğini zaman zaman gördük. Bugün kulvar avantajı da var. altı numaralı Touch of Heaven'da liderliğe hamle yapabilecek bir isimdir. Dolayısıyla uzun mesafeye rağmen süratli bir başlangıç izleyebiliriz. Açıkçası bu yarışın yine iki numaralı Baba Selim'in lehine olduğunu düşünüyoruz. Hem gidişat anlamında, hem de rakip analizi yaptığımızda ön plana çıkıyor. En ciddi rakiplerinden olan mister Big Shot, sonları çok kuvvetli bir isim. Fakat bu at Kabakum'da ilk kez koşacak. Üstelik zaten iyi bir formu varken, ilk kez kapalı gözlük takısı ilave edilecek. Pedigrisi gereği çimi ve sentetiği iyi koşması normal fakat, Kabakum'da aynı performansı beklemiyoruz. La Bombonera'nın kilosu biraz ağır. Baba Selim bu kilolarda yarış kazanmış bir isim. Dolayısıyla kilodan etkilenmeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ön grup atlarından sadece beş numaralı oğlum Fırat'tan biraz çekiniyoruz. Son yarışında Doğu Bayezid'in ısrarla tempoyu yükselttiği koşuda yarışı ikincilikte takip etmek zorunda kalmıştı. Buna rağmen düzlükte son metrelere kadar mücadele etti ve fotoya yakın geçildi.
Bugün Big Saddler'dan daha iyi çıkıp tempoyu belirler ve rakibini de arkasında tutarsa, bu mesafede çıktığı gibi bitirebilir. Bizce sağlam kuponlarda oğlum Fırat'ın olması gerekir. iki ve beş sıralamasını biz yeterli gördük. Sizler varsa tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Dördüncü ayak. Bu maiden satış koşusunda, ağır tempolu bir gidişat olacak ve mesafeye göre dayanıklı atlar ön plana çıkacak. Riskli bir koşu olduğunu belirtelim. Biz ilk şansı ekürilerden bir numaralı First Blood'a ilk şansı verelim. Süratli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Son yarışında çok süratli rakipleri yanında liderliği alamamıştı. Bugün önde boş kalacağı için şansı biraz fazla olacaktır. Ekürileri ilk sıradan yazalım. Diğer eküriler kendi Palaz ve Master Palaz ekürileri de bu yarışa iddialı katılıyor. İkisinin de iyi koşması muhtemeldir. Kuponlarda mutlaka olmalıdır. Takip atımız üç numaralı Kolo, bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde yarışacak. Üst sıraları zorlayacağını düşünüyoruz. Bu üç ismi bugün için yeterli gördük. Satış koşusu her zaman risk içerir. Yarış günü son dakika duyumlarına göre belki ekleme yapabiliriz. Ekleme yapacağımız atları ve son dakika şablonumuzu, yarış günü WhatsApp üyelerine paylaşacağız. Henüz katılmadıysanız, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip WhatsApp üyeliği hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, bir, yedi, üç şeklinde oldu. Beşinci ayak. Günün en zor koşularından biri de burasıdır. Dişilere mahsus koşuda, çok ağır tempolu bir gidişat olacak. Biz ilk şans liderliği alma ihtimali olan dört numaralı Köylümün kızına vereceğiz. Bugün kulvar avantajı ile öne erken gelecektir. Zaten tempo atı olan Köylümün kızı, yoklukta liderliği alarak yarışabilir. Süratli bir rakibi olmadığı için çıktığı gibi bitirebilir. beş numaralı Mahinur'um, idman pistinde çok iyi görünüyordu. Eğer bu durumunu yarışa taşırsa iddialı olur. altı numaralı Gelencan ve bir numaralı Selcan Hatun da idmanlarında iyi görünen isimlerdir. Bu grupta mutlaka üst sıralarda isimlerini duyururlar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, beş, altı, bir şeklinde oldu.
Altıncı ayak. Son koşuda da ağır tempolu bir gidişat izleyeceğiz. Açıkçası ön grup atlarının daha şanslı olduğunu düşünüyorduk. Sprinter olarak güçlü gelen ve etkili olabilecek bir isim göremedik. Dolayısıyla ön grup atları arasından bir birinci çıkabilir. dört numaralı oğlum Yaman ve yedi numaralı Ahmet Ali, öne erken gelecek olan isimlerdir. Bir iki isim daha erken gelebilir fakat, tempoyu bu iki isimden biri belirler diye düşünüyoruz. İkisi de çok formda ve mesafeyi de seviyorlar. Bu grupta özellikle ağır tempodan dolayı çok şanslılar. İdmanlarda her zaman iyi olup kazanamayan altı numaralı Sanay, bugün aprantisi iyi idare ederse kazanabilir. Grup çok uygundur. Bu şartlarda da kazanamazsa, artık yaştan emekliye ayrılma zamanı gelmiştir. Son olarak form durumuna istinaden on bir numaralı yeğenim Toprak kuponlarımızda olsun. Muhammed Mir Bilgin idaresinde buranın sigortası olarak yazalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dört, yedi, altı, on bir şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.